Merhaba sevgili izleyiciler, sizlerle yazılım hakkında konuşacağız. Özellikle daha genç yaşlarda olan ama bir türlü yazılım öğrenmek isteyen yüzlerce kişi vardır diye düşünüyorum. Her şeyden önce kendinizi sorgulayın. Ben nerede hata yapıyorum diye düşünün. Taşının ben bile bazen kendimi sorgulayan bir insanım. Ama bu vazgeçmek için bir sebep değil. Eğer yazılımcı olmak isteyen bir insan isen eğitimlere para vermene gerek yok. Her şeyden önce yazılımla alakalı eğitim alan yüzlerce insan vardır mutlaka. Ama emin olun daha yüzde yirmisini izleyip bırakan kişiler vardır. Ancak yine de ufak bir kısım hepsini izleyip eğitimi tamamlıyor. Ama bu kişiler hemen yazılımcı olmuyor. Eğer kendisini geliştiren bir insan ise o zaman yazılımcı oluyor ama hemen değil, zamanla oluyor. Eğer disiplinini sıkı tutuyorsan o zaman her türlü başarılı olur, başarısız olanlar da vardır diyenler olacaktır. Ama başarısız olma ihtimali çok düşük. Ben sizlere bir öneri veriyorum. Eğer yazılım hakkında az da olsa bilgi sahibi olmak istiyorsan Piager Medya'yı Instagram ve X'ten takip et ve kanala abone ol. Çünkü her hafta sizlerle yeni bilgiler paylaşacağım. Kendinize iyi bakın.